Bugün çok farklı bir mekandayız güzel insanlar. Ee, video tabii dışarıda olduğumuz için akşamüstü geliyor. Ee, hem de günün gelişmelerini e, toparlamış oluruz. Biraz da transfer dedikoduları. Ee, öncelikle tabii dün Sergen Hoca'nın yaptığı basın toplantısının çok yapıcı olduğunu, e, çok bütünleştirici olduğunu zaten söylemiştik. E, yönetim de bu konuda çok memnun. E, hocanın basın toplantısından, hocanın fikirlerinden, hocanın görüşlerinden. Fakat tabii e, işin romantizmi bir tarafa, artık işin gerçek tarafına bakmak lazım. Şimdi Beşiktaş'ta biliyorsunuz ki bir Kalinic sakatlığı var. Trabzonspor maçına yetişme ihtimali var, yetişmeme ihtimali de var. E, yani maç kadrosunda olsa belki oyun, e, hamle oyuncusu olarak değerlendirilir. Belki direkt ilk on birde oynayabilir. Veya riske etmeyebilirler skora göre. Yani böyle bir tehlike var tabii ki. E, kadroda güven var. E, fakat şunu demeye getiriyorum. Böylesine bir maç öncesi, önemli maç öncesi, tabii fikstürü de yönetim bilmiyor. Yani fikstürün ne çıkacağını açıkçası kimse kestiremiyor. Ama tabii böylesine bir maç öncesi forvet transferi veya başka transferler yetişmiş olsaydı çok daha iyi olurdu. Uğraşıyorlar. Belki Trabzonspor'un maçının oynandığı gün forvet transferi bitebilir. Belki ondan önceki gün de bitebilir. Ve belki forvet dışında başka mevkilerden de bazı isimler bitebilir. Ama tabii bu yeni alınacak isimler Trabzonspor maçına doğrudan etki yapar mı? Ben şu an için tabii ki yapmaz diyorum. Ee, belki biri erken gelir de o maç kadrosunda olur. Oyuna sonradan dahil edilebilir. Ama onun dışında doğrudan bir e, etkileşim olacağını açıkçası zannetmiyorum. Ee, tabii mevkiler sağ bek, orta saha, kanat ve forvet. Şimdi sağ bekten gidelim. Sağ bekte tercih yerliden yana kullanmak istiyorlar. Biliyorsunuz ki Douglas'la Mirin'le yollarını ayıramadılar. Ee, onun detayları yarın Milliyet'te olacak. Ee, orada biraz yönetimin de haklılık payı var. Tabii ki oyuncu kontrata bakar ama sonuç itibariyle futbol dünyasında hocaların istemediği futbolcular kendilerine kulüp ararlar. Paralarındaki, yani yıllık ücretlerindeki durum değişmediği sürece kendilerine kulüp ararlar. O ücretlere yakın bir e, kulüp ararlar. Şimdi burada böyle bir kolaylık sağlandı. Onun detayları yarınki Milliyet'te var ama tabii Beşiktaş yönetimi bir an önce işte yerli yabancı kontenjan durumuna bakmadan sağ bek sorununu çözmek zorunda. Nazım Sangare ismi yine bu nedenle ön plana çıktı. Çünkü yerli bir oyuncu. E, ona bir formül arıyorlar ve Sergen Hoca'nın da artık beklentisi hani paraysa para, harcama limiti ise harcama limiti, Bankalar Birliği'nde anlaşmalar ufukta gözüküyor. Olumlu sinyaller var. Artık lig yaklaşıyor. E, işlerin de biraz bir an önce bitmesi lazım. O nedenle bence sağ bek daha acil e, şu an için. Forveti, forvet de acil fakat forveti almanız öyle bir günde iki günde olacak iş değil.
Şimdi forvetteki gecikmenin nedeni Sergen Yalçın'ın istediği isimlere öncelik verilmesi. O da Sergen Yalçın'ın istediği isimler Zelus'te e, Kalinic. Bu isimlerde öncelik olması nedeniyle. Fakat Beşiktaş'ın Kalinic transferini e, beklentisi, para beklentisi biraz daha aşağıda ve bunun pazarlıkları sürüyor. Ama Beşiktaş'ın bu konuda masadaki kozlarını zayıflatmak için Kalinic ile ilgili farklı haberler çıkıyor. Farklı senaryolar çiziliyor. Ya Beşiktaş almasın ya da Beşiktaş alıyorsa daha pahalıya alsın diye. Sonuçta transferde çok enteresan şeyler yaşanıyor. Bazen e, rakibin transferini pahalı hale getirebilirsin, bozarsın. Bunlar bile yaşanıyor. Dolayısıyla Kalinic'te işler çok kolay değil ama hoca çok istiyor. Hocanın oyun sistemine, hocanın kafasındaki forvet yapısına uygun. Şimdi Aboubakar'da e, bence Beşiktaş'ın şansı çok azaldı. Tamam, Aboubakar e, bir bir e, bugünkü haberler Porto Kulübü'yle sözleşmesini feshetme durumuna geldi. Zaten sözleşmesini elinde, yani bonservis elinde gelecekti Aboubakar Beşiktaş'a. Bu şu anlama gelmesin. Beşiktaş'la anlaşıyor, anlaşmak üzere anlamına gelmesin. Başka ciddi takımlar da var. Hem Fransa'dan Saint Etienne'le Nantes kulübü hem de İngiltere'den bir kulüp var. Premier Lig'den. Ciddi de e, bir kulüp, köklü bir kulüp. Gerçi İngiltere'deki her kulüp köklü de e, böyle bir sıkıntı da var. Kolay değil bu işler. E, tabii ki oyuncunun hakkında birçok e, dedikodular çıktı. Şu da bir gerçek. Beşiktaş Jimnastik Kulübü bir oyuncunun sakatlık sorunu olup olmadığını bulabilecek büyüklükte bir kulüp. Ya bütün kulüpler böyle zaten. Hepsinin doktorları var. Tıbbi kurumlardan destek alıyorlar. Burada yani eyvah Beşiktaş sakat oyuncu alacak diye bir durum söz konusu zaten olmaz. Sakatsa geri gönderir. Değilse devam ederler. Sorun değilse devam ederler. Ama tabii burada şu an Sergen Hoca'nın istediği profille Aboubakar profili aynı mı? Değil. O görüşülen isimler Aboubakar çok farklı. Ama gol sayısı olarak bence Aboubakar daha fazla katkı sağlar diye düşünüyorum. Bunu bekleyip göreceğiz. Yani Aboubakar tamam oldu değil. Bak çok net söylüyorum. Görüşmeler sürüyor ama öyle bonservis elinde aman bu iş vallahi bitiyor gibi bir durum söz konusu değil. Fakat bonservisin elinde olup da evet bu iş bitiyor diyebileceğimiz oyuncu var mı? Var. Gökhan Töre. Ee, şu aşamada yani limit sorunu olduğu bir dönemde, Beşiktaş'ın kasasında para olmadığı bir dönemde e, böylesine bir transfer çok e, yerinde bir transfer. Ligi biliyor, takımı biliyor, hocayı tanıyor, hocayla çalışmışlığı var. Beşiktaş'ı seviyor. Dolayısıyla sağ kanat, sol kanat oynayabiliyor. Bindirmeleri çok iyi, maç çevirebilecek yeteneği var. Maç kurtarabilecek e, tecrübesi var. O nedenle şu aşamada, şu yoklukta diyelim, Gökhan Töre transferi iyi bir transferdir. Evet, Beşiktaş'ın eli rahat olur.
İşte ne bileyim yüz elli milyon euroluk bütçesi olur, bir şey olur. Gider on on beş milyon euroluk bir sağ kanat sol kanat alır, o başka. Ama şu aşamada böylesine bir yetenekli, bu yetenekli bir oyuncuyu almak, tecrübeli oyuncu almak bence doğru bir hamle. Kaldı ki Sergen Hoca istiyor. Yarın, tahminimce yarın bu konuda bir anlaşma olacak. Daha önce anlaşma oldu. O bir prensip anlaşmasıydı. Yarın imza atılabilir. Bu iş bitebilir yarın. Bugün olacağını zannetmiyorum. Ee, onunla ilgili bilgi de öyle. Yine bonservisi elinde Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek bir başka isim Josef de Souza. Hoca onay verdi. Başka isimler de vardı ama şartlara bakıyoruz. Limit sorunu var, para sorunu var. Ee, tecrübeli isim arıyorsun. Evet, Josef de Souza. Bu ligde çok oynadı. Fenerbahçe'de çok oynadı. Tecrübeli, otuz bir yaşında. Ee, iyi bir altı numara. Sergen Hoca'nın istediği tarzda bir altı numara. Yıllık ücretinde sıkıntı yoksa o da olur. Ee, hatta sordum. Yani Josef de Souza bitebilir mi? Bitebilir dediler. Bak Kalinic için o kadar net konuşulmuyor. Ama Souza için net konuşuluyor. Onu da eklemekte yarar var. Tabii bu transferlerin bir an önce bitmesi lazım. Yani sağ bek Gökhan bitti diyelim. Sağ bek bitmek üzere diyelim. E, Souza da eli kulağındaysa bu üç transferi aynı anda bitmesi çok önemli. Trabzonspor maçından sonraki maçlar için e, çok çok önemli. Milli ara öncesi herhalde üç maç var. O üçte üç yapması halinde Beşiktaş'ın. Yani en kötü ihtimal iki galibiyet bir beraberlikle lige girmesi halinde çok büyük bir avantaj yakalayacak. Sergen Hoca'nın değindiği bir nokta daha var. O da çok doğru. Beşiktaş transferlerinde rakiplerinden geri kaldı mı? Evet. Ama bu Beşiktaş'ın transfer yapmayacağı anlamına gelmiyor. Rakiplerinden geri kaldı. E, bu geri kalmanın nedeni de transfer limiti. Şimdi burada limit sorunu çözüleceği için öyle gözüküyor. Zaten kendi içinde Beşiktaş çözdü ama e, Bankalar Birliği Anlaşması da çözüleceği için e, bu transferleri bir an önce bitirecekler gibi geliyor. Forvet'i, yani Cagliari'nin performansı, güven performansı biraz belirleyecek. Trabzonspor maçının sonucu biraz belirleyecek bu işi. E, o maçın skoruna göre forvet son günleri mi kalacak? E, yoksa daha mı erken gelecek? E, ona bakacağız. Ama forvet konusunda futbolcularla prensip anlaşmasıyla yakın olan Beşiktaş yönetimi bu kulüplerin, e, bu oyuncuların kulüpleriyle ciddi sıkıntılar yaşıyor. E, onu da zaten çöz, çözememesi gerçekten de yani haksızlık olur. Niye çözemiyorsun diye. Para durumu ortada. Ama Sergen Hoca da şunu söylerse, yani bizim artık böyle, böylesine bekleme şeyimiz kalmadı. Bizim artık bir an önce bu lige hızlı bir şekilde girmemiz gerekiyor derse de hoca da pek haksız sayılmaz güzel insanlar. Kalede tasarruf oldu. E, sol bekte tasarruf oldu. Rıdvan pozisyonu, efendime söyleyeyim, e, kaleci pozisyonları, bunları idare ettiler. Ama artık diğer mevkilerde bence para harcanma dönemi geliyor. Şey çok konuşuluyor. Ozan Tufan'la Adem Ljajic takası.
Bu biraz Ozan'a bağlı. Yani Fenerbahçe'nin Ozan'la ilgili tutumuna bağlı. E, Adem İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Onu net söyleyeyim ama takas olarak değil de hani para Ozan, hani Beşiktaş Adem'in vermesi karşılığında para alırsa e, o şekilde olabilir. O sıcak bakılıyor. Öbür türlü Sergen Hoca da çok da böyle Adem Ljajic'in gönderilmesinden şu an için yana değil. Çünkü öyle bir oyuncuya da ihtiyacı var. Mensah, Adem Ljajic, Oğuzhan'dan e, çok güzel bir üçgen çıkarmayı düşünüyor. Arkasında Dorukhan. Bu arada Dorukhan'la ilgili şunu ekleyeyim. E, transfer dönemi biter bitmez Beşiktaş yönetimi Dorukhan'la masaya oturacak. Sözleşme uzatacak, uzatmaya çalışacak. Umarım oradan da iyi bir anlaşma çıkarır Beşiktaş yönetimi. E, videolar devam edecek. Bugünkü gelişmeler e, bu kadar. E, sağ bek, orta saha ve Gökhan Töre transferi aynı anda biterse de şaşırmayın kısa bir süre içerisinde. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmuyoruz.